Çeliktepe Karakolu. Rahat. Hazır ol. Dikkat.
Teşekkür ederim. Değerli silah arkadaşlarım, kahraman hudut kartalları, aslanlarım, bugün mensubu bulunmakla iftihar ettiğimiz Türk Jandarma Teşkilatı'nın kuruluşunun yüz yetmiş dördüncü yılını idrak etmiş bulunmaktayız. İç güvenlikle ilgili olarak çok mütevazi şartlarda kurulmuş bu teşkilat, sonraki yıllarda kahramanlık, feragat ve üstün cesaret vasıflarıyla memleketimizin tutan eli, gören gözü ve işiten kulağı ve icap ettiği zaman sıkılı yumruğu olmuştur. Jandarma bugün namusumuz olan hudut boylarından tutun da kara, deniz ve hava birlikleriyle ülke güvenliğine katkıda bulunmaya devam etmektedir. Terörle, kaçakçılıkla, sınır ihlalleriyle, asayiş olaylarıyla vatandaşın güvenliğini ilgilendiren her konuda hep birlikte çalışıyoruz. Kanunun bize tanıdığı selahiyetle yine kanun çerçevesinde ve Türkiye Cumhuriyeti'nin menfaatleri doğrultusunda kullanıyoruz. Bütün bu görevleri ben komutanınız olarak sizlerle yerine getiriyor olmaktan onur duyuyorum. En son dün bu karakoldan Poyraz Timi ve onların başındaki evladımız uzman jandarma Osman Kanat'ın üstün bir kahramanlık göstererek yerine getirdikleri görev buna en iyi örnektir. Sizinle iftihar ediyorum. Allah sizleri ailelerinize, sevdiklerinize ve yüce Türk milletine bağışlasın. Sağ ol. Sizler de sağ olun.
Uzman jandarma Osman Kanat.
Evlat, tebrik ederim.
Sol.